Alzheimer hastalarının en çok kaybolmalarından korkuluyor. Çünkü bu hastalar her şeyi unutuyor. Tamay Cilasun dedesinin kaybolması üzerine enerjisi bitmeyen bir cihaz geliştirdi. Bu sayede hastalar her yerde takip edilebiliyor.
Bir gün eve geldiğimizde dedem yoktu. E, ve tabii ailem ve ben çok telaşlandık. E, ben çok korkmuştum. E, kendisini günler sonra şans eseri bulduk. Ve bulduğumuzda da çok kötü bir durumdaydı. E, o korku bana işledi ve bir daha e, hiç kimsenin böyle bir e, sorunu, böyle bir e, şeyi yaşamasını istemiyordum.
Tamay Cilasun, Alzheimer hastası olan dedesi kaybolduktan sonra bu hastalar için takip cihazı geliştirdi. Cihaz iç çamaşırına takılıyor. Hastalar cep telefonları üzerinden takip ediliyor. Alzheimer hastaları özellikle yakın geçmişe dair hemen hemen her şeyi unutuyor, evden çıktıklarında kayboluyor. Bu yüzden hastaların an be an takip edilmesi gerekli.
Hastayı anlık olarak takip ediyoruz. Hasta yakınları hastalar için güvenli bölgeler oluşturabiliyor. Bunun yanında hasta A V M gibi yüksek katlı ve kalabalık bir yere girerse hastanın konumunu net olarak gösterebiliyoruz.
Geliştirilen cihazın en önemli özelliklerinden biri de pilinin bitmemesi.
Hasta yürürken ortaya çıkardığı kinetik enerjiyi biz bataryaya aktarıyoruz ve bu sayede batarya seviyesini yüzde yirmi yirmi beş seviyelerinde sabitleme fırsatını elde ediyoruz.
Cihazın patentinin alınmasının ardından Haziran'da üretime geçilmesi planlanıyor. Türkiye'de yaklaşık dört yüz bin Alzheimer hastası var. Hastalık daha çok altmış beş yaş sonrasında ortaya çıkıyor.
bir litre sütün taban fiyatı iki bin on dört